Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Jenga oyunu oynayacağız.
Ama size göstereceğiz, sonra oynayacağız.
Evet, ilk önce düzelteceğiz. Tabii ki de cezamız gıdı gıdı yapacağız. O zaman dizmeye başlayalım.
Dur ben yapayım. Siz kendi yerleştir.
Şöyle şunları böyle buraya itekleyelim ilk önce.
Önce bir yapılmıştı ama neyse.
<laughs> Tamam, oldu mu? Hemen yapıp sonra başlıyoruz oyunumuza. Sen arkadaşlarına bir şey diyeceksen söyle.
Ay.
<laughs> Geliyor Büşra.
Sadece böyle gülüyoruz. Ablama yerleştirmek çok zor.
Yo, bence çok basit.
Hayır, baksana.
Büşra, sen neden ablana yardım etmiyorsun?
O diyor yardım etme.
Bak bana böyle 3-3 yap, tamam mı? Bana 3-3 yap. <laughs> Bırak sen. Sadece 3-3 yap, tamam mı? Şimdi çok. Tamam, sen böyle bırak sadece koy, tamam mı? Sen hızlı hızlı yap. Hemen yapacağım. Ver. <laughs> Sen buraya koy.
Tamam.
Alvina, sen de diğer parçaları Büşra'nın yanına bırakırsan
Tamam. Tamam.
Tamam tamam. Sana vereyim ben buradakileri, parçaları.
daha kolay yapmış olur.
Tamam. Tabii ki de.
Ben yapacağım.
Şimdi evet sen yap.
Tamam.
Buraya böyle buraya koy, tamam mı?
Biliyorum. Ama ben biliyorum açıyorum.
Bu videoda gülmeyle <laughs> ilgili olacak bence. Çünkü gıdı gıdı da ben çok gülüyorum.
Gıdı gıdı. Ama
Büşra da benden daha da çok gülüyor.
böyle gidiyorum. <laughs>
Büşra'yı gıdıklamadan gülüyor. Ne yapacağız?
<laughs> Bilmiyorum. Şimdi o zaman Büşra kahkaha atacak.
Böyle. <laughs> Böyle gideceğim.
Tamam.
<laughs> Böyle gideceğim.
Çok komik olacak bence bu video.
En çok ben komiyim bence.
Nereden biliyorsun bunu?
Çünkü siz gülüyorsunuz bana.
<laughs>
<laughs> Tamam. Sen öyle diyorsun öyle.
Sence biz neden gülüyoruz sana? Hiç sordun mu bunu kendine?
Çünkü ben de yapıyorum o yüzden.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Çünkü ben böyle yapıyorum. Sizi güldürüyorum o yüzden.
Hmm. Şimdi biz güldük mü peki?
Recep ben de yaptım.
Sen konuşurken ben yaptım.
Abla bayağı bir çiğ başlık çiçeğim.
Tamam, bitecek. Var mı daha? Aa, bak şurada var. Sen saklıyormuşsun Büşra bizden.
Ve saklamıyorum, saklamıyorum. Koydum.
Tamam Büşra. Ya bu çok komik bence bir video olacak işlerinde. Sence Büşra?
Ay ben Hep böyle hep daha güzel.
Bekle.
Diyorum sen de koy o zaman.
Şöyle şuraya koy.
Gülecek miyiz acaba?
Bence gülersiniz. Ben diyorum gülebilirsiniz.
Bulayı
Tamam.
istiyorsanız beğenin, istemiyorsanız beğenin. Hangisi?
Bence
Bulaya basıyorsunuz, beğeniyorsunuz, bulaya basıyorsunuz, beğenmiyorsunuz. Hangisi?
Evet. <laughs> Tarafını seç.
<laughs> beğensin bassınlar. Hadi o zaman başlayalım.
Ya da bu, ya da bu.
Hadi Büşra başlayalım.
Hadi dur.
Kim başlasın? Taş kağıt makas.
Neden düzeltmiyorsun sen?
Düzelttim ya. Hadi.
Bu, boya koyalım.
O fazla. O fazla.
Tamam. O zaman altına çakma.
Hadi. Şimdi taş kağıt makas yapacağız. Yenilen başlasın bence. Hadi. Taş kağıt makas. Büşra'yı kestim, sen başlıyorsun.
Ay ay.
<laughs> Hadi al bence.
Bence burada.
Ama öyle parmağın kenardan alırsın.
Abla beni sallamayacak.
Ben sallamıyorum.
Oley!
Oley!
Ne kadar şanslıyım ki bilemem.
Ben de şöyle şuradan alıyorum.
Bence buradan al. Odan düşecek.
Alıyorum, alıyorum, alıyorum. Burası zordu.
O zaman buradan yapacağım gösterdim.
<laughs> Yapma, şimdi bozacaksın.
O zaman buradan yapacağım.
Tamam.
Çok iyi olurdu.
Hadi yap.
Ama taş kağıt makas.
Bak. Yaptık ya.
Bir daha yapalım.
<laughs> Yine yapmayacağız.
Taş kağıt makas tamam da.
<laughs> Tamam. <laughs> Ay.
Nereden başlayacağım? Ah, buradan.
Bence Büşra da devrilir. Ben öyle diyorum.
Bak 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 bak.
Siz ne diyorsunuz arkadaşlar?
Bence abla da bilir, çok güzel abla. Şimdi abla başlıyor.
Şöyle şöyle şöyle. Aldım. Hep ben zorlarından bence alıyorum Büşra, sence?
Aferin. Ben de kolaylığında.
Kendisi de biliyor. Al bakalım.
Buradan mı başlıyor?
Sen biliyorsun.
Ay.
Bence devrilir. Bence şunu al yani. Sen biliyorsun yani.
Ben biliyorum.
Devriliyor. Devriliyor.
Nereden diyorum, bana yer kalmadı güzel yer.
<laughs> Güzel. Desene kolay yer.
Buradan. Buradan da.
<laughs> Ay Büşra.
Ya abla alamıyorum.
Hep şunu al bence.
Bence karışma.
Bence kalacağım.
Aldı.
Öyle değil.
Allah! <laughs> Devriliyordu. Tamam ver ben düzelteyim.
Tamam mı? Tamam mı akıllı ol.
<laughs> Tamam bak. Dur düzelteyim bir. Hemen.
Gülme.
Hayır, düzeltme yok.
Hayır böyle yamuk olunca olmuyor.
Hayır böyle devrilecek.
Tamam. Kimde devrilirse o oyunu kaybeder.
Evet ve gıdı gıdıya hazırlansın ben diyorum.
Müdahale yok.
Bence buradan.
Peki
Ben alacağım.
Kızlar, kazanan kaybedene ne yapıyor?
Ben başlayayım.
Oley abla kazandı.
Ay abla kazandı.
Acaba ben mi kazanacağım? Acaba ben mi kazanacağım? Okça abla mı ben? Acaba ben kaybedeceğim mi? Okça abla gıdıklayacak mı beni?
Hadi Hadi ya.
Acaba?
Evet, sence ne olur?
Bence ben kaybedelim, abla da beni gıdıklayıp. Bayağı iyi gülelim.
Her oyunda diyor ki ben kaybederim.
En çok açı gülelim biliyor musun?
<laughs> Şimdiden gülmeye başladık bence.
Bence sen kazanırsın Büşra.
Ben Jenga'da yani bilmiyorum. Hadi şu an. Daha oyun bitmeden bize gülmeye yani hazırladı.
Gülmeyelim ya. Gülme yarışması olmasın.
Hmm.
Bu gülme yarışması mı? Hadi Büşra hadi.
Çok komik. Çok komik. Komik şeyler diyorum. Hayır.
<laughs> Öyle olmaz.
Hayır.
Devriliyor. Bak sen
Acaba beni hangi
en kolayını aldım.
çok canım benim. Yap bakalım.
Şimdi arkadaşlar sıra bende.
Ya bu çok fazla oldu.
Bunu koydum. Yok çekmiştin ya sen. Ben de aldım. Koydum. Al şimdi sen de.
Neden?
Bilmiyorum.
Oley.
Çek bakalım.
Oley.
Tamam. Leyse koy. Şimdi ben de...
Oh hadi gelecek ne güzel.
Ay.
Çek korkma.
<laughs> Sanki deviriyorum gibi.
Anne demedim mi sakin ol dedi. Hadi sakin ol.
<laughs>
Düşüyor sesi.
Düşürüyorum. Ama artık bırakamam.
Hadi düşür.
Kaybettim. Kaybettim artık. Büşra sen beni gıdıklayacaksın. Ben...
Ya ben kaybettim.
<laughs>
Ya ben kaybedeceğim, gıdıklamayacağım.
Ne yapacağım?
Büşra sen kazandın. Onu gıdıklaman lazım.
Hadi beni gıdıkla. Bak ben ne kadar güleceğim biliyor musun? Ben hiç gülmüyorum olur mu? Hadi gıdıkla.
O zaman sen gıdıkla Büşra'yı.
Ben mi gıdıklayayım Büşra'yı?
Evet. Evet.
Aa Büşra beni. Ama ben kaybettim.
Tamam, önce sen onu gıdıkla, daha sonra o seni gıdıklasın.
<laughs> Tamam.
Biraz daha. Kazandım.
Allah'ım. Rahatlamıyor musun? Rahatlamıyor musun? Hadi artık yeter. Hadi çok. Şimdi sen beni.
Öyle bir bomba gıdıklayacağım ki. Ya
Yapma. Arkadaşlar.
İkimiz de devrildik. Devrildi.
Yetmez mi?
Sen beni çok gıdıkladın ki.
Ha, evet, bu kadar yeter sanırım.
Bay bay çünkü çok uzun oldu.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Sizi seviyoruz. Bay bay.
Ve elimden kuleyi alıp yıkıyor. Bay bay.